Kırdı Özgür abi.
Benim, benim kafam da güzel.
Değişti.
Benim.
Kanka sen hareket. Hareket hareketi şurada yap ama dur.
Bak şöyle.
Çeksin adam, burada yap. Burada yap.
Tamam geleceğim, oraya doğru geleceğim.
Çeksin adam çekiyor.
Lan görünmüyor, ayağın görünmüyor.
Çek, çekemeyenler var.
Şurada Hadi.
Allah vallahi adam vurdu, bravo.
Oo.
Yapıyor ya adam.
Yapıyor adam ya.
<laughs> Üst üste yapıyorum ben.
Adam seriye bağladı ya.
Abi adam sekiyor.
Burada hareket edecek bir şey daha var.
Titret.
Titret. Hareket çekme. Hareket çekme.
Olmadı. Ne lan bu, sadece ben oynuyorum. Ya sikerim böyle oyunu.
Oynayayım ben de. Ben de oynayayım.
Ne?
Ben tutarım.
Neyi?
Benimki yani tut tabii canım.
Hop.
Eğilmek şart mı abi?
Abi tabii.
O ne lan?
Bırak çatalın gözüküyor.
Usta adam.
Kalkın abi kalkın.
Adam usta. Çatal gözükmezse ustalığı anlaşılmaz.
Dön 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 dön.
Dön! Dön! Titre.
Yok abi tamam. Tamam yeter. Kendinizi bozmayın. Kendinizi bozmayın Özgür abi.
Daha ne kadar bozacağız lan?
Hadi oğlum hadi.
Olan oldu yani.
Abi abi abi. Yapma.
Ver hadi hadi hadi.
Benimki nerede?
Seninki nerede?
Nasıl? Ortada mı?
Kayıp ya. Korkunç adam işte.
Sevgilim siz de bundan da oynayabilir miyiz?
Bırak. Hadi.
Hadi bırak hadi. Seni çağırıyor.